Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte folluktan bahsedeceğim. Bakın çok önemli. Çok önemli. Bu kümeslerinizde dışkı birikmesi oluyor ya, dışkılar birikiyor birikiyor, yığılıyor. İşte bu sıkıntı. Ne demek istiyorum bakın. Bu folluk yıllanmış bir folluktu dedim, bir temizleyeyim şunu. Kenara koymuştum. Belki 1,5 senedir falan duruyor orada. Böyle yığılı, üstünde bok vardı bunun. Affedersiniz, bok vardı, dışkı vardı. Yığılı, tepeleme yığılı. Üstü kupkuru. Hiçbir şey yok. Bakın üstüne bakın. Üstü kupkuru bunun. İç tarafı hala yaş. İç tarafı hala yaş. Sebebi üstler kuruyor, altlar devam ediyor. İçeride eğer bir rahatsızlık varsa, salmonella varsa, atıyorum, örnek veriyorum. İçeride hala aktif. Siz bunu kümesinizde barındırmaya devam ederseniz bu kuşlar hala hasta olmaya devam edecek demektir. Kümes temizliği bu yüzden söylüyorum. Çok önemli arkadaşlar. Her hafta olmasa da 2 haftada bir şu kümesinizi temizleyin. Tabanını komple bir şöyle bir temizleyin. Temizlemezseniz ne oluyor biliyor musunuz? Dışkılar üst üste üst üste üst üste birikiyor. İçerideki dışkılar bakın şöyle yaş kalıyor, yaş. Şu an yumuşak kokuyor bir de. Sebebi içerideki bakterinin hala burada ürüyor, çoğalıyor olması. Çünkü burada kalıtsal yemler var, yem parçaları var. Onlarla beslenmeye devam ediyor bu böcekler, işte bakteriler, virüsler, her neyse. Arkadaşlar bunlara dikkat edin lütfen. Kümeslerinizi temizleyin. Yığınla böyle pislik kalmasın. Ya diyorsunuz ki zaten kuru pislik bir şey olmaz falan diye düşünüyorsunuz ama bir kazıyorsun altını, leş. Hala içeride aktif bakteri devam ediyor. Aktif virüsler devam ediyor. Aman diyeyim, lütfen kümeslerinizi temizleyin arkadaşlar. Benden bu kadar. Çok önemli bir konu. Yığınla pislik kümesinizde kalmasın. Paylaşın arkadaşlar videoyu. Herkes görsün. Ya bunu yaparsanız zaten kümesinize hastalık gelmez. Kuşlarınız hasta olmayacak zaten. Kuşunuz hasta değilse bile dışkısından birike birike hasta oluyor. Ciğerine çekiyor bu pisliği. Ondan sonra işte ciğerde hırıltı, göz yaşarması, burun akıntısı, aksırma, tıksırma vesaire bir sürü hastalık, rahatsızlık çıkıyor. Solunum enfeksiyonları başlıyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hakkınızı helal edin. Lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar videoya. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.